Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Allah Azze ve Celle'nin en razı olduğu kul olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda adeta bir muhasara altına alınmış ve neredeyse canına kastedilecek kadar kendisine yaklaşılmış olduğu bir hengame içerisindeyken birçok yerde sahabe-i kiram Efendimiz Allah Azze ve Celle hepsinden razı olsun mücadele ediyor ve Resulullah'ın davasına sahip çıkma adına ciddi anlamda bedel ödüyorlar, canlarını ortaya koyuyorlardı. Hasılı kelam, miğfer giydiği zaman alemler sultanı sallallahu teala aleyhi ve selleme çokça benzeyen Musab İbni Umeyr radıyallahu teala anhu şehit edilince onu öldüren kişi muhasara altında Müslümanların zayıflığını görmesi neticesinde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme çokça benzeyen Musab bin Umeyr'in ölümü üzerinden vallahi ben Muhammed'i öldürdüm dedi. Haşa ve kella. Bunun üzerine Müslümanların tamamı mızraklarını, kılıçlarını attılar ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin öldüğü dünyada yaşamanın hiçbir anlamı yok dediler. İşte orada yiğitlerden bir yiğit olan Enes bin Nadir radıyallahu teala anhu ayağa kalkarak kumu ve mutu ala ma mate aleyhi Resul diye haykırarak kalkın. Kalkın ve Allah Resulü'nün uğruna ölümü göze aldığı, uğruna öldüğü dava için ölün dedi. O gün Enes bin Nadir radıyallahu teala anhu Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin öldüğü dava için ölümü göze almıştı. Halbuki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hayattaydı ancak bilmiyorlardı. Ama onlar Resulullah'ın canını ortaya koyduklarına şahitlerdi. Zira Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde فَوَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ لَاُقَاتِلَنَّهُمْ عَلَى اَمْرِ هَذَا حَتَّى تَنْفَرِدَ سَالِفَتِي اَوْ لَيُنْفِذَنَّ اللّٰهُ اَمْرَهُ buyuruyor. Allah'a nefsim yedi kudretinde bulunan alemlerin Rabbi olan Allah'a andolsun ki onlarla tek başıma kalma pahasına dahi olsa savaşacağım. Tek başıma kalsam bile yahut alemlerin Rabbi bu davayı aziz kılacak. Bu dava aziz kılacak. Bu dava aziz kılınacak Müslümanlar. Bu davayı alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu aziz kılacak. Biz hiçbir şey yapmasak da bu dava aziz kılınacak. Biz bu davaya muhtacız. Dava bize muhtaç değil. Biz İslam'a muhtacız. İslam bize muhtaç değil. Biz bugün Kudüs'ü savunmaya muhtacız. Kudüs bizim savunmamıza muhtaç değil. Biz bugün Allah'ın huzuruna gittiğimizde ölmeye yüzü olmayan insanlar olarak, asil bir öfkesi olmayan insanlar olarak gideceğimiz için, yüzsüz bir şekilde gideceğimiz için, hesabını veremeyeceğimiz cürümlerle gideceğimiz için, Allah'ın razı olmadığı hal ve amellerle gideceğimiz için, Allah'ın huzuruna gittiğimizde onun azabına müstahak olacağımız bir halde gideceğimiz için, Allah'ın razı olmadığı bir halde gideceğimiz için, Biz bugün uyuyan bir ümmet olarak Allah'ın huzuruna gideceğimiz için, biz bugün gafiller sürüsü olarak, gafiller topluluğu olarak alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna gideceğimiz için kendimizi savunacak sözümüz, amelimiz, eylemimiz yok. Kendimizi savunacak bir aksiyonumuz, aksül amelimiz yok. Biz bugün Kudüs'ü savunmaya, kendimizi kurtarmak için muhtacız. Orada ümmetin aziz kulları, orada ümmetin aziz bireyleri Kudüs için ölürken, kadınlar tecavüzün eşiğinden dönerken, kimisi tecavüzle öldürülürken, orada hastaneler bombalanırken, hastaneler, çocuklar ölürken, öldürülürken, bebekler öldürülürken, orada İslam ümmetini bir avuç Müslüman onurunu ve izzetini koruma adına kuşatıp korumaya çalışırken, müdafaa ederken, temsil ederken, biz burada gaflet içerisinde uyuduğumuz için hiçbir şey yapmasalardı, Hamas da saldırmasaydı diyerek Yahudilerin ve münafıkların bile söylemeyeceği kadar düşük sözler söylediğimiz için o insanlar bizi savunuyor ve bugün biz savunmaya muhtaç insanlarız. Gerçekten biz savunmaya muhtacız, biz savunulmaya muhtacız. Mescid-i Aksa'nın savunmaya ihtiyacı yok. Zira Alemler Sultanı sallallahu teala aleyhi ve sellem oraya geldi. Oradan Allah Azze ve Celle'nin huzuruna yükseldi ve Burak ile oranın etrafını arsınladı. Allah Azze ve Celle oranın etrafının mübarek olduğunu söyledi, bitmiştir. Bir yere Kur'an'da alemlerin Rabbi o yerin yaratıcısı mübarek dediyse bitmiştir. Hiçbir dava Kudüs davasından daha kutsal değildir. Hiçbir mekan, hiçbir yer Kudüs mevzusundan daha önemli ve daha öncelikli değildir. Kudüs bizim davamızdır. Kudüs bizim sancımızdır. Kudüs bizim elemimizdir. Bugün kim Kudüs davasını ihmal edilebilir basit bir dava olarak görüyorsa Allah Azze ve Celle'den razı değildir, İslam'dan razı değildir, Kur'an'dan razı değildir ve buna bir tepki açıkça gösterecek kadar cesur olmadığı için, yürekli olmadığı için, adam olmadığı için bunu Kudüs bizim davamız değildir diyerek manipüle ediyordur ve insanları da peşine takıyordur. Bildiğiniz gibi Türkiye'de böyle kansızlar var. Bizi ilgilendirmez, bu Arap'ın davasıdır diyecek kadar kansız olan insanlar var. Kudüs bizim davamızdır. Kudüs bizim haysiyetimiz, şerefimiz, izzetimizdir. Biz Mescid-i Aksa kafirlerin postallarından temizlenene kadar Allah Azze ve Celle'nin rızası dairesinde yaşayacağımız, o huzurlu günlere erişeceğimiz güne kadar Kudüs'ü esaretten korumakla, Kudüs'ü esaretten kurtarmakla memur ve görevli ve vazifeli olan insanlarız. Bu unutulmaması gereken yegane vazifedir. Bugün doğan her bir Müslüman Kudüs bekçisi olarak doğmaktadır. Bugün mücadele etmesi gereken her bir Müslüman cennette başlayan savaşın dünyadaki savaşçısı olarak Kudüs'ün bekçisi olduğunun farkında olarak doğmakta, bilinçlenmekte, adım atmakta, ilerlemektedir.
Bugün gözyaşlarımız Kudüs için, bugün gülmelerimiz Kudüs için, bugün zafer beklentimiz Kudüs içindir. Biz zafer yakındır, istikbal İslam'ındır nidalarıyla yola çıktığımız zaman Kudüs'te görüşmek üzere derken edebiyat yapmıyorduk. Yarın bir gün Kudüs'te görüşmemize az kaldı Allah'ın izniyle. Ve o Kudüs'ün yanına geldiğimizde, Kudüs'ün avlusunda birleştiğimizde, buluştuğumuzda, alemlerin Rabbinin hak davasını, şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi dünyaya haykırdığımızda, bugün Kudüs davasına ihanet eden insanların tamamı o gün gelecek ve münafıklık yapacak. Zira her dönemde böyle olmuştur. Mekke'de Müslüman yoktu ama Medine-i Münevvere'de Müslüman oldu. Münafık oldu. Mekke'de münafık yokken Medine-i Münevvere'de münafığın olmasının yegane sebebi gücün ve otoritenin Müslümanların eline geçmiş olmasından dolayıdır. Yahudi güçten anlar, İsrail güçten anlar, Siyonizm güçten anlar. Onları ıslah edecek, onları adam edecek, o kahrolasıca ciğeri beş para etmez aptal et parçalarını kendine getirecek yegane şey Müslümanların birlikteliği, Müslümanların bir araya gelmesi ve İttihad-ı İslam neticesinde o her bir Müslümanın mukavemetli bir şekilde bunyan-ı marsusa olarak, bir binanın tuğlaları olarak, bir vücudun azaları olarak kunu ya ibadallahi ihvana, ey Allah'ın kulları kardeş olun düsturuna ram olarak bir araya gelmeleridir. İşte o bir araya geliş, o birleşme, o buluşma, o mukavemet, o güç, o mücahede, o Allah'ın ve Resulünün rızası doğrultusunda verilen o aksiyon, o Allah'ın razı olacağı şekilde verilmiş olan her türlü adım ve cehd nihayetinde İsrail'i adam edecektir. Zira İsrail güçten anlar, İsrail güçten anlar, İsrail güçten anlar. Allah'ım bizi güçlendir Allah'ım. Mukavemet, mukavemetimizi arttır Allah'ım. İzzetimizi arttır Allah'ım. Bu zavallı sefillerin karşısında bir avuç çaresiz görünümümüzü silkelene, silkelenerek ayağa kalkmamız suretiyle üzerimizden at Allah'ım. Üzerimizdeki ölü toprağını at Allah'ım. Bizi gaflet uykusundan uyandır Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, bütün uyuyanları uyandırmaya namzet olan uyanıklardan eyle bizleri. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kudüs'te görüşmek üzere.